Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir farklı Pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle e, takımlı ölüm maçında bir challenge yapacağız. E, en çok kill alan bizden U C kazanacak gene. Ama farklı farklı silahlarla oynayacak. Onun için de çarkta silahlarımızı belirleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Noob için çarkı gidelim ve belirleyelim. Arkadaşlar evet, Noob için çarkı çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çarkta Scarlet, A K M, Kar doksan sekiz, Mini on dört, P doksan, Pompalı S altı yüz seksen altı, Win doksan.
Arkadaşlar evet, videoda büyük bir ses kayması olduğu için ben bu bölümü atlıyorum. Direkt size silahları kimde kimin olduğunu, neyin olduğunu göstereceğim. Bunu videonun dışında çektim. Direkt geçelim öbür tarafa.
U C kazanacak.
Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Şurada kimde silahların olup olmadığını, yani olduğunu görüyorsunuz sol tarafta. Evet şimdi oynayalım. Abi bin doksan dörtle de oynamak çok zor ya. Arkadaşlar bin doksan dört çok zor. Bak adam. Arkadaşlar oyunu birazcık geç geldi. Ben bu ses kaydını oyunun sonrasında yapıyorum. Video o anlarda birazcık hata vermiş. Ses mikrofon daha bile çektiği için ses kayması çok fazla olduğu için videonun sonrasında çekiyorum. Bomba atmak yasaktı ama attım yanlışlıkla. İnşallah ki gelmez. Tamam güzel. O bin doksan dört cidden çok zor ya. Harbiden çok zor. Oynanılmıyor. Bomba alışkanlık yapmış. Normalde yasak arkadaşlar. Sadece bize verilen silahlarla oynayabiliyoruz. bin doksan dört çok zor ve oyunum çok kasıyor. Adamı da bir türlü vuramadım. Neyse. üç killim var arkadaşlar bin doksan dörtte. Bakalım bu tur en çok kill kim alacak? En çok kill alan bildiğiniz gibi bizden altı yüz U C kazanacak. iki tur yapacağız. Ve kazanan bizden altı yüz U C alacak. Orada güzel bir vuruş yapabildim. Arkadaşlar bin doksan dört asist silahı ya abi. Asist veriyor anca. Yani bak hadi ya. Abi çok hiç kaymıyor ki ekranım. Şu an arkadaşlar en şanslarımız Fuat ve şey Arda. Çünkü U M P ve Mini on dört yani en azından yani otomatik gibi bir şey. Ya neyse arkadaşlar ilk turumuz bitti. Bakalım bu turun kazananı kim olmuş? Bu turda kazanan Fuat. Fuat bir sıfır şu anda önde geçiyor. Gidelim ve ikinci şey çarkı çevirelim. Evet arkadaşlar bu sefer ilk kendim için çevireyim. Bakalım bana ne gelecek. Artık bir taramalı güzel bir silah bekliyorum. Hadi oğlum. Hadi çark. Oo, Scarlet'e geldi arkadaşlar. Güzel, ben Scarlet ile güzel oynarım. Şimdi ikinci olarak Noob için çevirelim. Noob için bakalım gene bin doksan dört mü yoksa farklı bir silah mı gelecek? Kar doksan sekiz geliyor Noob için. Onun bugün keskin nişancılar bırakmıyordu. Şimdi Arda için çevirelim.
Arkadaşlar bu hafta normalde iki video atacaktım Pubg Mobile ile alakalı. Ama bu hafta büyük bir ihtimal bir video atabilirim. Ee, bir de farklı bir oyun videolarını çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Arda'ya bu arada Win doksan dört geldi. Çok zorlanacak Arda eminim. Fuat çeviriyoruz Fuat için. Arkadaşlar farklı oyunları yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın kanal, kanalımıza. Bu serinin devamı gelmesini isterseniz farklı birileriyle de çekebiliriz. Fuat'a da U M P kırk beş geliyor. Fuat bugün şanslı gününde diyebiliriz. Şimdi yavaştan maça geçelim. Evet arkadaşlar, silahlarımızı aldık. Sol tarafa yine silahların kimde olup olmadığını yazarım. Arkadaşlar şimdi ay yine bomba attım ya abi, alışkanlık olmuş. Bomba falan yasak. Kendi tabancalarımızla da oynamak yasak. Sadece Scarlet, o güzel bir leş aldım. Sadece verilen silahlarla oynayabileceğiz. Scarlet ile güzel oynayabileceğimi tahmin edebiliyorum ama telefon kasılmazsa iyi oynarım. Ve telefonum çok ısınıyor arkadaşlar video kaydı yaptığım için. Aynı zamanda ellerim de terliyor ısındıkça. Bakalım, güzel bir video oldu bence. Güzel bir fikir, güzel bir içerik, güzel video. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da farklı böyle yani oyun videolarını yazmayı unutmayın. Çekmemizi istediğiniz. Hop onu aldım, güzel. Üçleş. Ah be abi. Sezar. Arkadaşlar oyunun kastını siz de görüp ya şu bomba benimle alışkanlık olmuş abi ya. Çekip çekip atıyorum habire. Attıktan sonra aklıma geliyor bir de attım. Uy adam çok güzel vurdu lan. Hadi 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 oğlum ya, daha üç leşim var. Ne bu? Gideyim, şu solda birileri çatışıyor. Ot. Ya şu üçgen kalmış ya abi. Nokta yapıyordum arkadaşlar, normalde üçgen kalmış. Oha, o daha demin bana nereden sıktı lan? Şu, ya kaymıyor kaymıyor, ekran kaymıyor. Elim çok terledi. Arkadaşlar elim çok terledi. Of, Fuat'a bak abi, U M P ile yargı dağıtıyor çocuk ya. Arkadaşlar zaten win almak, yani maçı kazanmak bizim umurumuzda değil. Yani silahlarla en çok kill alan kazanacak, bizim amacımız o yani. Of adam güzel vurdu. Yalnız ya demeç vermiştim bayağı. Nasıl vurdu? A V M ile Sezar Fuat'a yapıştırıyor. Şöyle uçtuk. Hadi hadi hadi. Of güzel bir kill aldık ama öldük. Ölmek fazla umurumuzda değil arkadaşlar. Kill almamız önemli. Çünkü bana U C girmemesi için, para girmemesi için, e, bunlara vermemem lazım. Kazandırtmamam lazım U C'leri. Şimdi Fuat bir tur daha kazanırsa altı yüz U C kazanacak. Eğer başka biri kazanırsa üç yüz üç yüz bölüştüreceğiz arkadaşlar. Hmm, hadi bakalım kim kazanacak.
Fuat şu an galiba hepimizden önde gidiyor. Abi aşırı kasıyor arkadaşlar oyun ya. Çok kötü abi. Yani Pubg Mobile çekmek çok zor. Var, gerçekten zor arkadaşlar. Bir de biz mobilden çekiyoruz videolarımızı, düşünün yani. Hadi be. Oh, sonunda öldü be, ölmeyecek sandım. Abi içime bomba attılar. Arkadaşlar ortadaki silahları almak da yasak bu arada. Sadece verilen silahlarla. Of güzel. altı leş. altı leş şu an kötü arkadaşlar. Ben oyun dışında <laughs> on on beş leş falan alıyorum bir maçlarda normalde. Ama video içinde hem panik hem de çok kasıyor arkadaşlar oyunum cidden. Bir gün hatta böyle iyi bir telefonum olursa oradan size gerçekten oynayışımı göstereceğim. Bir de bunda jiroskopu kullanmak için dört parmağa geçmek istiyorum da arkadaşlar jiroskopu desteklemediği için dört parmağı da doğru düzgün oynayamam diye düşünüyorum. Ne bileyim yani. Bir de parmaklarım birazcık şey geliyor telefona. Küçük geliyor. O yüzden her yerine yetişmiyor. Kulaklık takılı olduğu için bir de sıkıntı oluyor. Altı leş var şu anda. Oha abi adam nasıl vuruyor?
Oha.
Dur dur. Öl öl. Heh, öldü. Ya ben öldürememişim ya. Olsun arkadaşlar ya. Son adamların üç kili. Bakalım ne olacak. iki killeri kaldı. Bari bir kill daha alaydım iyiydi. İyi değil gerçi. yedi kill bile kötü ya. Fuat kesin on on iki kill falan yapmıştır. Çünkü çocuk bir seferde beşli combo yaptı yani şu an. Net geçmiştir. Yumrukluyor adam, manyak mıdır nedir? Arkadaşım ya. yedi leş. Oha nasıl vurdum lan? Şuradan bir leş daha aldım. Ya. Aga be. Arkadaşlar bakalım en fazla leşi kim aldı ve kazanan Fuat olmuş on leşte. Tebrikler Fuat bizden altı yüz U C'sini kazandı arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz açıklamada, katılmayı unutmayın siz de ona. Bay bay.